Evet, Mersin'de seksen metrekarelik dört yüz seksen parçalı yapbozla Cumhuriyet coşkusu vardı. Mersin'in Erdemli ilçesinde öğrenciler seksen metrekarelik dört yüz seksen parçalı yapbozla parçadan bütüne Cumhuriyet coşkusu yaşadı.
Cumhuriyet İlk ve Ortaokulu olarak düzenlediğimiz seksen metrekarelik dört yüz seksen parçalı olarak hazırladığımız Cumhuriyet konulu eserimizi size sunmanın heyecanını yaşıyoruz. Sevgili arkadaşlarım, bugün burada sekize on metrekarelik dev bir resim yapboz çalışması yapıyoruz. Bu devasa çalışma aslında Cumhuriyetimizin ta kendisidir. Düşünün ki bu eserin her küçük parçası bu vatanın bir bireyini, bir şehrini, bir değerini temsil ediyor. Savaşlardan çıkmış, yorgun ve bitap düşmüş bir milletin küllerinden yeniden doğuş mücadelesi sırasında her birimiz ayrı bir parçaydık. Farklı inançlar, farklı fikirler, farklı kültürler. Tıpkı bir yapbozun farklı şekillerdeki parçaları gibi.
Evet, kutluyoruz. Cumhuriyet temalı dört yüz seksen parçadan oluşan seksen metrekarelik yapboz çalışmasını görüntüledik. Ekranlarınıza getirdik. Tabii rehber öğretmen Erkan Eseli, müzik öğretmeni Füsun Önde, e, idareciler, öğretmenler e, ve yine e, görsel sanatlar öğretmeni Canan Ekici Hız'ın koordinesinde gerçekleşti bu etkinlik. Her birini ayrı ayrı kutluyoruz efendim. Bayramımız kutlu olsun diyelim. Ve